Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyor. Yürüyüş. Ne yapacağız? Ne diyor lan? <laughs> Ne diyor oğlum? Ne oluyor?
If you wanna play me, let's see what's inside.
Kim ya?
Corona girl, Corona girl, Corona girl.
Ne yapacağım? Ne yapayım oğlum?
If you wanna play me, let's see what's inside. Corona girl, Corona girl.
Ne yapayım şimdi?
Ah, ah, 'cause pretty girls can never.
Kuş toplusu değil. Ne yapacağım?
Corona girl, Corona girl.
Arkadaşım ne yapacağım?
Play me, let's see. Corona girl, Corona girl.
Ne yapayım oğlum?
If you wanna play me, let's see what's inside.
Sana sürekli bir şey yapayım.
Corona girl, Corona girl. Ah, ah, 'cause pretty girls can.
Ne yapayım? Oyunun yapayım.
Corona girl, Corona girl.
Ne?
If you wanna play me, let's see what's inside.
Bakalım ne bu?
Corona girl, Corona girl.
Sprunki. Ne alakası var Sprunki?
Ah, ah, 'cause pretty girls can never.
Oğlum uçuyor. Bu ne?
Corona girl, Corona girl.
Bu ne ya?
If you wanna play me, let's see what's inside.
Yaşamadım. Şuna sana. Neyse. Ama Sprunki alsam ne olacak? Sprunki. Bu da oğlum. Sprunki. Oğlum yazamıyorum. Hadi yaslan. Ne lan?
멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가.
Dur bakayım. Ne yazıyor? Bu ne lan? Bu ne? Ne? Bu ne? Bu videolar. Bunlar ne? Ee, bir hadi. Okay. Yeah, yeah.
멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리
Hiçbir şey yok.
Chat. Evet. Ee. Hı.
Sprunki seviye altı bin altı yüz altmış altı. Daha öncesinde bu oyunun farklı farklı seviyelerini oynamıştım. Playtime'ın Playtime'ından Baldi'sine, bebek moduna ve daha da fazlasına.
Ne?
Ama bu sefer çıtayı arttırıp altı bin altı yüz altıncı seviyeye gideceğiz. Bu seviyede dört farklı gizli aşama bulunuyor.
Ne gibi?
Karakterlere ne oldu falan filan bunların hepsini göreceksiniz. Ama birini bile kaçırmamak için videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Ve aşağıdan ben bu konuşma yaparken like atıp abone olursanız daha fazla Sprunki videosu atacağım. O zaman like'lara abonelere olduysanız hadi gelin bir inceleyelim.
Ne diyorum?
Evet arkadaşlar, bakın şu anda ilk aşamadayız. İlk seviyedeyiz. Herkes çok normal, bak karakterlere bakın şöyle.
İşte tamam, bizim oynadığımız oyunun aynısı.
Hepsi çok normal, kendileri normal. Bak müzik, güzel müzik yaptık minikten. Dinleyelim.
Bizim oyn oynadığımız aynısı. Bak şu Sandbox'tan.
Tatlış müzik yaptık.
Sandbox.
Herkes normal. Ama buraya Black'i koyduğumda biliyorsunuz ikinci aşamaya geçiyoruz ancak.
Sandbox yani.
Şimdi sizi ikinci aşamaya değil altı bin altı yüz altmış altıncı seviyeye götürüyorum.
Bırak. <laughs>
Herkes şu an like tuşuna bassın ve üç, iki, bir ve boom.
Bırak.
Evet, şu anda altı bin altı yüz altmış altıncı seviyedeyiz. <laughs> Okuyamadım, söyleyemedim. Abi bunlar ne, bak şu karakter burada farklı bir karakter.
Şu benim maaşım değil maaş.
Bu buranın Black'i mi? Bunun ikinci aşaması var mı bilmiyorum.
Şu benim maaşım değil, adamın maaşı.
Yani altı bin altı yüz altmış yedinci seviye var mı bilmiyorum.
Benim maaşım yok.
Ama hepsine teker teker bakacağız. Sesler birazcık korkunç.
Benim maaşım olmadığı için ne yapayım?
Arkada böyle cızırtılı bir ses var. Bunun dışında karakterler böyle glitchleniyor falan ama çok merak ediyorum ve çok korkuyorum.
Yaparız. Burada.
Siz de merak ediyorsunuz, aşağıdan like'ınızı atın ve ilk karakteri ekliyorum.
İnşallah.
Ve Oren, evet dur, kafasına vur vur duruyor, bu ne? Ekra- ekrana vuruyor sanki. Şu an acaba Sprunki'lerin bize baktığı yerde bir ekran mı var?
Normal abi.
Cam ekran mı var? Oğlum ne garip ses lan. Peki sen gel. Sana ne oldu abi? Senin sesin nasıl? Biraz birazdan normale döndü sesler. Kafasını vurup vurup duruyor arkadaşlar Oren. Peki Clark? Abi Clark'a ne olmuş? altı bin altı yüz altmış altı sevince bayağı seviye bayağı sıkıntı.
Dur oğlum. Sen kime hayırdır maaşım? Ne yap?
Müziğe bak. Dum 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 dum.
Dun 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 dun.
Garip bir müzik dönüyor şu anda. Clark'a bir şeyler olmuş. Ee, bu Rodi zaten seviye üç müydü neydi? Oradaki haline benziyor ama sesi falan farklı. Bak ayrı bir dinlerseniz anlarsınız. Normalde böyle değil.
Ne ya, adamdan geçtim ben.
Dum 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 dum. O göze bak. Göze bak fanbot'taki. Şuna bak abi, çok korkunç. Kırmızı neon ışığı almış arkadaşlar ve gözü kıpkırmızı olmuş. Kıpkırmızı göz çıkmış. Burada farklı bir şey var sanki orijinalinde. Doğru muyum arkadaşlar? Ee, Funbot'un orijinalinde ne vardı? Bunu bir yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bu süre etiketleyip. O zaman Violet, Vinaria, Vinaria pardon. Vinaria'nın gözler birleşmiş aynı salyangoz gibi. Gerçi salyangozun gözleri birleşik mi kardeşim? Abi sese bak.
Ben mi diyeceğim oğlum?
Böyle bir şey. Ama yani Şu, en şu an en etkileyicisi bence bu olan. Yani şey Funbot, gözlerini anladığınız kadarıyla.
Ben de böyle yapayım, siz göremiyorum.
O zaman Grey, dur Grey'i birazcık sona bırakacağım.
Göremiyorum. Yani ben göremiyorum da.
Çünkü Grey ile Venda'yı aynı anda koyuyoruz. Venda geldiğinde Grey'i de koyacağım. O zaman Kovalı.
Neyse orası. Ama siz göremiyorsunuz.
Kovalı'nın kovası nerede? Abi şu ne acaba?
Bak yazıyor.
Şunu çok merak ediyorum. Ayrıca bunu da merak ediyorum. Burada bonuslar nerede abi? Bak galeride maler... O! Bu ses ne? Buraların hepsine bakacağız, dur. O zaman sen gel bakalım. O ağza bak. Sanki jack girişi gibi ya da bir göz gibi. Hangisi sizce? <laughs> Jack girişini biliyorsunuzdur. Mikrofonun kablosunu taktığınız giriş arkadaşlar kasadaki. Ona da benziyor. Ama bir yandan da şey yani göze de benziyor ya da bir düğme mi? Bunu bir yazsanıza, sizce bu ne? Kafasını şuraya soğan gibi, nar gibi açmışlar şurayı. Anlamadım. O zaman seni çıkaralım, seni çıkaralım abi. Çık lan, çıkmıyor. Heh. Yer açtık burada. Deli manyak gel bak. Deli manyağa bakın. Sesi nasıl? Sesi nasıl abi? Aa, jumpscare atıyor. Şunu bak dinleyin abi.
Bu.
Bak gelecek şimdi. Bir yenilensin, dinleyin abi.
Abi.
Aha geliyor bak. Glitchliyor. Parazit sesi geliyor ve boom. Bağırıyor böyle, jumpscare atıyor.
Abi sesin saçından duymuyorum ki.
Deli manyak yeşil halini bırakmış, bayağı karanlık kıpkırmızı bir şeye dönüşmüş.
Ne, ne canavara benziyor işte.
Çok korkunç. O zaman Sky. Lan sen tatlış bir karakterdin lan.
Ha?
Güzel. Güzel müziği var. Şuna bak, dinleyin bak.
Tatlış mı bu?
Mükemmel. Güzel. Bunun Sky'ın sesi güzelmiş.
Tatlış mı?
Böyle garip bir sesi var. O zaman seni çıkarmayacağız aslında. Senin sesin güzelmiş. Seni çıkaralım. İyi bence. Melodi iyi şu an. O zaman en merak ettiklerimden biri olan Durple. üç, iki, bir, go.
Dört mü?
Durple'ın ağzı kapalı. Eskiden ağzını açardı şöyle, ağzı kapalı.
Hı?
Oha. Müziğe bak. Çok iyiydi.
Adı Turtle mı?
Müzikler yeni ya, çok güzel. O zaman ağaç.
Sen ben çok seviyorum.
Ağaç. Abi. Minecraft ağacı mı lan bu, havada duruyor? Ama şurada bir tane dal, dal diyorum. Bir tane taht, ne denir ki? Ağaç parçası tutuyor tüm ağacı herhalde. Yarısını kesmişler ama sanki bir yaratık veya canlı gibi değil mi?
Neyse.
Ama şunun sesi Durple'ın sesine çok benziyor. Bunu kaldıralım.
Anam
Evet arkadaşlar, Sprunki Minecraft serisinde en son burada kalmıştık.
hangi oyunu?
Gizli bir gerçeği öğrenmiştik geçenki bölüm hatırlarsanız. Siz notu tam görememiştiniz, o zaman gösteriyorum. üç, iki, bir ve boom.
Minecraft.
Onlar hiçbir zaman gerçek değildi.
Ne?
Bunu görüyorsan kandırıldın. Abi bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bunu kim yazdı bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bu arada serinin devamını istiyorsanız, devamını çekmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. on bin like bekliyorum arkadaşlar. Like patlaması yapın ve seri hakkında teorilerinizi yorumlara yazın.
Anam.
Abi bizden kafesi
Neyse video bitiyor.